Merhaba arkadaşlar, bir sonraki aktivitemize birlikteyiz. Çeviri aktivitesindeyiz. Bir pencere aç. Arkadaşlar, biraz daha dikkat etmemiz gereken parçayı büyük harfle yazacağım. Herhangi bir pencere anlamında open a window. Arkadaşlar, herhangi bir anlamda a ya da an kullanılıyordu. Sonrasındaki sözcüğün ilk harfinin okunuşu sessiz olduğu için okunuşu yalnız a kullandık. Kapıyı aç. İngilizce'de kimden neden bahsettiği belliyse arkadaşlar the kullanılır. Open the door. Evet. Arkadaşlar, ben geçen sene öğrenciydim ama şimdi öğretmenim. Şu andan veya genelden bahsederken ne kullanıyoruz arkadaşlar? Am, is, are, I ile beraber am. I am a teacher now. Peki geçen sene öğrenciydim. Geçmişte olmaktan bahsederken arkadaşlar bu sefer ne kullanıyoruz? Am, is, are değil was, were. Ne diyeceğiz? I was a student last year. Peki sen geçen yıl öğrenciydin. You. I, he, she ile beraber was kullanırken we ile beraber were kullanırız arkadaşlar. You were a student last year. Peki ben doktorum. Türkiye'de benim gibi binlerce, milyonlarca var arkadaşlar. Doktor olduğumdan bahsederken am, is, are herhangi bir anlamda arkadaşlar o a kullanacağız. I am a doctor. Olmak anlamında arkadaşlar I ile beraber am kullandık. Mutluyum derken I am happy. Okuldayım derken okulda olduğumdan bahsediyorum. I am at school. Arkadaşlar, İngilizce'de olmak anlamında isimlerle, sıfatlarla ve yer ifadeleriyle am, is, are kullanılıyor. Maç pazar günü, bu tür zaman ifadeleriyle de am, is, are kullanılır. The match. Maç arka planda am, is, are'dan is'e karşı geldiği için is on Sunday. Peki hazır mısın derken, hazır olup olmadığını sorarken arkadaşlar ne diyoruz? Are you ready şeklinde. Peki bir sonraki sayfamıza geldik. Hoca dün bana yardım etti. The teacher. Arkadaşlar, dün dediği zaman simple past, simple past fiil ikinci halini kullanır. Burada ana parça bana derken fiilden sonra nesne konumunda ne kullanıyoruz? Me. Dün hoca bana yardım etti. Benim bilgisayarım ofiste. Evet. Benim bilgisayarım derken arkadaşlar ne kullanıyoruz? Ardından ismi geliyorsa my computer, my kullandık. My computer is in the office. Peki benim arabam bahçede, seninki nerede? My car is in the garden. Seninki nerede? Where is? Arkadaşlar, ardından isim geliyorsa sahiplik noktasına sıfat halini kullanıyoruz. Ama isim gelmiyorsa tek başına kullanılan zamir haliydi. Seninki derken where is yours dedik. Bu Ali'nin arabası. Arkadaşlar, İngilizce sahiplik insanlarda ayraç S ile veriyor. This is Ali's car. İnsanlarda ayraç S kullanılır. Bu Ali'nin arabası. Hocanın adı Mustafa Sarıkaya. Yine bir örnek daha vermişiz. The teacher's name is Mustafa Sarıkaya. Peki şirketin adı marka derken arkadaşlar cansızlarda sahiplik of'la verilir ve of'ta da arkadaşlar sondan başa doğru geliyoruz. O zaman ne diyeceğiz? The name of the Company is marka şeklinde. Masada bir kitap var. Fiziki ortamda var yok derken there is, there are kullanılır. Bir kitap tekil, dolayısıyla there is kullanacağız. There is a book on the table. Peki iki kitap var dersem arkadaşlar çoğul, o zaman there are kullanacağız. There are two books on the table. Onların arabası var. Kişi faktörü devreye girdi ve sahip olmak şeklinde çevirebiliriz. Yani onların bir arabası var. Onlar bir arabaya sahip. O zaman have got, has got kullanacağız. They ile beraber de arkadaşlar have got kullanacağız. They have got a car. Peki onun arabası var. Erkekten bahsediyor olalım. He, she'leri has got kullanıyorduk arkadaşlar. He has got a car. Bir sonraki sayfaya geldik. Sınıfta çok az öğrenci var. Bayram haftasında olan çok az. Yeterince öğrenci yok. Çok az öğrenci nasıl söyleyeceğiz arkadaşlar? There are very. Sayılabilenler de arkadaşlar çok az anlamında very few kullanılır. There are very few students in the classroom. Peki sınıfta birkaç öğrenci var. Yeterli. Birkaç anlamında some ya da a few kullanılır arkadaşlar. There are some ya da a few students in the classroom. Peki dolapta biraz peynir var. Biraz anlamında sayılamayanlarla some ya da a little kullanılır. There is some ya da a little cheese in the fridge. Peki çok arkadaşım var derken, evet 20 yıldır buradayım, 30 yıldır buradayım, Allah'a şükür çokça arkadaşım var derken I have got. Arkadaşlar olumlu cümlelerde a lot of kullanıyoruz. I've got a lot of friends. Peki çok arkadaşım yok derken olumsuzlarda ve sorularda sayılabilen isimlerle many kullanıyoruz arkadaşlar. Çok arkadaşım yok, cümle olumsuz. Bu sefer I haven't got many friends. Lütfen dikkat edelim. Olumlu çok derken a lot of, olumsuz da çok derken sayılabilenlerle many. Peki çok param yok dersem de I haven't got. Para sayılamaz arkadaşlar. Olumsuzlarda ve sorularda çok anlamında sayılamayanlarla beraber much kullanacağız. I haven't got much money. Kaç tane sorun var derken arkadaşlar soru sayılabiliyor. 3 sorun var, 5 sorun var. Dolayısıyla how many kullanacağız. How many'den hemen sonra çoğul isim gelir. How many questions have you got? Peki ne kadar zamanınız var? Ne kadar anlamında sayılamayan isimlerle zaman sayılamaz arkadaşlar. How much kullanır. How much time have we got?
Peki mesleğiniz nedir? What's your job? Mühendisim derken arkadaşlar I am, bu sefer mesela burada sizin mesleğiniz nedir derken büyük harfle yazalım, buna vurgu yapmış olalım. Your dedik. Mühendisim derken arkadaşlar İngilizcesi engineer, sesli harfle başladığı için okunuşu an kullanacak. I am an engineer. Bir sonraki sayfamızdayız. Öğrenciyiz. We are. Arkadaşlar biz en az iki kişi, çoğul olduğu için sonuna ne takısı olacak arkadaşlar? S takısı olacak. We are students ve we ile beraber are kullandık. İngilizce zor mu? İngilizce it'e karşı geldiği için zor olup olmadığından bahsederken am, is, are, it ile beraber is kullanıyoruz. Is English difficult ya da hard? Peki zor anlamda hard da kullanılabilir tabii ki. Kitabın nerede? Senin kitabın nerede? Where is your book? Okulda mısın? Evet, sen okulda mısın? Olmak anlamında be açılma am, is, are, you ile beraber are kullanılır. Are you at school? Evet, okulda derken D'de anlamında at kullanılır bu arada. Benim evim Safranbolu'da. My house. Ardından isim geliyorsa benim anlamında my kullanırız. My house is in Safranbolu. Senin evin nerede? Senin derken de your kullanıyoruz arkadaşlar. Where is your house? Peki senin evin yerine seninki nerede dersek tek başına zamir olarak kullanılan hali neydi arkadaşlar? Yours. Ali'nin bacağı kırık. İnsanlarla sahiplik R S ile veriliyordu arkadaşlar. Ali's leg is broken. Masanın bacağı derken cansızlarda arkadaşlar nın anlamı of'la verilir ve of'ta çeviri sondan başa doğru yapılır arkadaşlar. The leg of the table is broken. Burada şuna dikkat edin arkadaşlar. İnsanlarda sahiplik ayraç S ile verildi. Ali'nin bacağı. Cansızlarda ise of'la verildi ve of'ta çeviri sondan başa doğru yapılıyor. Masanın bacağı derken the leg of the table. Parkta 3 araba var. 3 araba çoğul olduğu için there are 3 cars in the garden şeklinde. There is, there are'dan fiziki ortamda var derken there is, there are'dan çoğul olduğu için 3 araba there are kullandık.